Hedef belirleme. Yatırım yapmadan önce ne için yatırım yapmak istediğinizi ve ne zaman bu paraya ihtiyacınız olacağını netleştirmek önemlidir. Kısa vadeli mi yoksa uzun vadeli mi yatırım yapmak istediğinizi belirleyin. Hedef belirleme sürecinde ilk adım nerede olmak istediğimizi net bir şekilde belirlemektir. Bu, kısa vadeli veya uzun vadeli olsun, hayatımızda ulaşmak istediğimiz noktayı belirlemekle başlar. Örneğin, bir ev almak, yurt dışında bir tatil yapmak, kendi işimizi kurmak gibi hedeflerimiz olabilir. Ancak sadece hedefler koymak yeterli değil. Aynı zamanda bu hedeflere ulaşmak için bir zaman çizelgesi oluşturmalıyız. Örneğin, ev almak için belirli bir miktar biriktirmeyi ne zaman başarmak istediğimizi belirlememiz gerekiyor. Bu şekilde hedeflerimizi gerçekleştirmek için bir plana sahip oluruz. Bununla birlikte hedeflerimizi belirlerken akılda tutmamız gereken bir diğer önemli nokta da bu hedeflere ulaşmak için gerekli mali kaynakları belirlemektir. Hedeflerimizi belirlerken bu hedeflere ulaşmak için ne kadar paraya ihtiyacımız olduğunu da hesaba katmalıyız. Sonuç olarak hedef belirleme süreci finansal başarının temelini oluşturur. Bu süreci doğru bir şekilde yönetmek finansal hedeflerimize ulaşma şansımızı artırır ve bizi daha motive eder. Risk toleransı, yatırımcının ne kadar risk alabileceğini belirleyen bir kavramdır. Peki, neden risk toleransını bilmek bu kadar önemlidir? Birincisi, risk toleransınızı bilmek, yatırım kararlarınızı daha bilinçli bir şekilde almanıza yardımcı olur. Yatırım yaparken alabileceğiniz risk miktarını belirlemek, sizin için uygun olan yatırım stratejisini belirlemekte kritik öneme sahiptir. İkincisi, risk toleransınızı bilmek, ani piyasa dalgalanmalarına karşı hazırlıklı olmanızı sağlar. Piyasada yaşanan dalgalanmalar sırasında panik yapmak yerine, risk toleransınıza uygun bir yatırım stratejisi izleyebilir ve duygusal kararlar almaktan kaçınabilirsiniz. Peki, risk toleransınızı nasıl belirleyebilirsiniz? İşte size bazı ipuçları. Finansal durumunuzu değerlendirin. Yatırım yapmaya başlamadan önce mali durumunuzu gözden geçirin. Acil durum fonunuz var mı? Borçlarınızı yönetebilecek durumda mısınız? Geçmiş deneyimlerinizi dikkate alın. Daha önce yatırım yapmışsanız, bu deneyimlerden ne tür riskleri alabileceğinizi değerlendirin. Hedeflerinizi göz önünde bulundurun. Hedeflerinize ulaşmak için ne kadar risk almanız gerektiğini düşünün. Kısa vadeli hedefler için daha düşük riskli yatırımlar tercih edebilirsiniz. Ancak uzun vadeli hedefler için daha yüksek riskli yatırımları göze alabilirsiniz. Unutmayın, risk toleransı herkes için farklıdır ve kişisel tercihlerinize ve finansal durumunuza bağlıdır.
Kendi risk toleransınızı belirlemek, başarılı bir yatırım stratejisi oluşturmanızın önemli bir adımıdır.
Araştırma yapma yatırım yaparken, doğru kararları verebilmek için iyi bir araştırma yapmak çok önemlidir. Peki, neden araştırma yapmak bu kadar önemlidir? İlk olarak, araştırma yapmak, yatırım yapmayı düşündüğünüz varlık veya piyasalar hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Geçmiş performansı, gelecekteki potansiyeli ve riskleri değerlendirerek daha bilinçli kararlar alabilirsiniz. İkincisi, araştırma yapmak, duygusal kararlar almaktan kaçınmanıza yardımcı olur. Piyasalardaki dalgalanmalar sırasında duygusal kararlar almak yerine, sağlam bir araştırma yaparak objektif bir bakış açısıyla hareket edebilirsiniz. Peki, nasıl araştırma yapabilirsiniz? İşte size bazı ipuçları. İnternet ve medya. Finansal haber siteleri, analiz raporları ve uzman görüşlerini içeren kaynaklar size fikir verebilir. Ancak bu kaynaklardan alınan bilgileri dikkatlice değerlendirmeniz önemlidir. Finansal tablolar. Şirketlerin gelir tablosu, bilançosu ve nakit akış tablosu gibi finansal tabloları inceleyerek şirketin performansını değerlendirebilirsiniz. Ekonomik göstergeler. Ekonomik göstergeleri takip ederek genel ekonomik durumu değerlendirebilirsiniz. İşsizlik oranı, enflasyon oranı ve faiz oranları gibi göstergeler piyasaları etkileyen önemli faktörlerdir. Unutmayın, araştırma yapmak zaman alabilir ve bazen karmaşık olabilir. Ancak doğru kararlar almanıza yardımcı olur. Başarılı bir yatırımcı olmak için sürekli olarak bilgi edinmek ve güncel kalmak önemlidir. İlk olarak, çeşitlendirme, tek bir varlık sınıfına veya endüstriye bağımlı kalmaktan kaçınarak portföyünüzü dengelemenize yardımcı olur. Örneğin, sadece hisse senetlerine yatırım yapmak yerine, tahvillere, emtialara veya gayrimenkule de yatırım yaparak riski dağıtabilirsiniz.
İkincisi, çeşitlendirme, piyasa dalgalanmalarına karşı koruma sağlar. Farklı varlık sınıfları farklı şekillerde tepki verir, bu nedenle bir varlık sınıfı değer kaybederken diğeri kazanç sağlayabilir. Peki, nasıl çeşitlendirme yapabilirsiniz? İşte size bazı ipuçları. Varlık sınıfları arasında dağıtım, hisse senetleri, tahviller, emtialar ve gayrimenkul gibi farklı varlık sınıflarına yatırım yaparak portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Endüstriler arasında dağıtım, farklı endüstrilerde faaliyet gösteren şirketlere yatırım yaparak portföyünüzü dengeleyebilirsiniz. Örneğin, teknoloji, sağlık, enerji ve finans gibi endüstrileri göz önünde bulundurabilirsiniz. Coğrafi çeşitlendirme, farklı coğrafi bölgelerdeki pazarlara yatırım yaparak portföyünüzü genişletebilirsiniz. Uluslararası hisse senetleri veya gelişmekte olan piyasalara yatırım yapmak gibi seçenekler değerlendirilebilir.
Unutmayın, çeşitlendirme, riski azaltmanın etkili bir yoludur, ancak herhangi bir yatırım stratejisi gibi, kişisel hedeflerinize ve risk toleransınıza bağlıdır. Mali durumunuzu değerlendirmek, yatırım yapmaya başlamadan önce kişisel finansal sağlığınızı anlamanın önemli bir adımıdır. Bu süreçte, mevcut geliriniz, harcamalarınız, birikimleriniz ve borçlarınızı dikkatlice gözden geçirirsiniz. Acil durum fonunuzun varlığı, borçlarınızın ödeme durumu ve yatırım yapmaya ne kadar hazır olduğunuz gibi faktörleri değerlendirirsiniz. Ayrıca, uzun vadeli mali hedeflerinize ulaşmak için ne kadar birikim yapmanız gerektiğini de belirlemelisiniz. Bu değerlendirme, finansal hedeflerinize ulaşmak için ne kadarlık bir mali güce ihtiyacınız olduğunu anlamanıza yardımcı olur ve yatırım kararlarınızı daha bilinçli bir şekilde almanıza olanak tanır. Vergi ve ücretler, yatırım getirilerinizi etkileyen önemli unsurlardır ve yatırım yaparken göz önünde bulundurmanız gereken faktörlerdir. Yatırım getirilerinizin vergilendirilip vergilendirilmeyeceğini ve vergilendirilirse hangi vergi oranlarının uygulanacağını anlamanız önemlidir. Ayrıca, yatırım yaparken ödeyeceğiniz her türlü ücreti dikkate almalısınız, bu ücretler yatırım getirilerinizi azaltabilir. Yatırım yapmadan önce vergi avantajlarından faydalanabileceğiniz yatırım araçlarını ve vergi sonrası getirilerinizi göz önünde bulundurmalısınız. Ücretler konusunda da dikkatli olmalısınız, çünkü yatırım ücretleri zaman içinde toplanabilir ve toplam getirinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle, yatırım yapmadan önce vergi ve ücretlerinizi dikkatlice değerlendirmeniz önemlidir ve uzun vadeli getirilerinizi maksimize etmek için uygun stratejiler geliştirmelisiniz. Duygusal kontrol, yatırım yaparken önemli bir faktördür çünkü piyasalardaki dalgalanmalar ve belirsizlikler sıklıkla duygusal tepkilere neden olabilir. Panik satışlarından kaçınmak ve uzun vadeli hedeflerinizi göz önünde bulundurmak için duygusal olarak dengeyi korumak önemlidir. Bu nedenle, yatırım yaparken duygusal kararlar almaktan kaçınmalısınız ve rasyonel bir şekilde hareket etmelisiniz. Planınıza sadık kalmak ve ani piyasa değişikliklerine tepki vermeden önce durumu dikkatlice değerlendirmek önemlidir. Duygusal kontrolünüzü geliştirmek için birkaç strateji kullanabilirsiniz. Bu stratejiler arasında düzenli olarak portföyünüzü gözden geçirmek, bilgiyi güncellemek ve uzman görüşlerine başvurmak bulunmaktadır. Bu şekilde, duygusal kontrollü bir yaklaşım benimseyerek, finansal hedeflerinize daha tutarlı bir şekilde ilerleyebilir ve uzun vadeli başarıyı artırabilirsiniz. Sürekli değerlendirme, yatırım portföyünüzü düzenli olarak gözden geçirerek ve gerektiğinde yeniden dengeleyerek finansal hedeflerinize ulaşma şansınızı artırmanın önemli bir yoludur. Piyasa koşulları ve kişisel hedeflerinizde zaman içinde değişiklikler olabileceğinden, portföyünüzü düzenli olarak gözden geçirmek önemlidir.
Bu değerlendirme sürecinde portföyünüzün performansını, varlık dağılımınızı ve risk toleransınızı göz önünde bulundurarak uygun ayarlamalar yapabilirsiniz. Ayrıca, vergi durumunuzu ve yatırım ücretlerinizi de düzenli olarak değerlendirmelisiniz. Sürekli değerlendirme, yatırım stratejinizi güncel tutmanın ve değişen piyasa koşullarına uyum sağlamanın bir yoludur. Bu sayede, finansal hedeflerinize ulaşma şansınızı artırabilir ve uzun vadeli başarıya giden yolda daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Bu sekiz adımı izleyerek, finansal geleceğinizde daha sağlam bir temel oluşturabilir ve daha güvenli bir şekilde ilerleyebilirsiniz.